Son derece güzel futbol oynadı bu iki takım da.
Hele Los Cules e, ilk başlarda biraz düşük başlasa da, düşük ivmeli başlasa da ondan sonra grafiği yükseltti ve hiç inmedi. Sürekli aynı e, ivmede, aynı stabilitede gitti.
Performansları sürekli
Performansı sürekli arttı. Hiç düşmedi.
Alperen'in saçını kesmesinden olabilir mi sence?
Belki yani Alperen saçını kestikten sonra daha fazla pas vermeye başladı. Herhalde görmüyordu etrafını, etrafını görmeye başladı.
Daha çok asist yapmaya başladı. <laughs>
Olabilir. Neden olmasın?
Yani şaka bir yana gerçekten sürekli üzerine koyan iki takım. Zaten Ottoman F C de
Ama her iki takımın da <clears throat> her iki takımı demeyeyim aslında. Ottoman takımının bireysel yeteneklere baktığımızda daha üstün oyuncuları var Los Cules takımına karşı ama Los Cules takımı bir takım olarak oynuyorlar. Her oyuncusu her işi yapmayı, e, her işi yapıyor ve takım için oynuyorlar. Tabii Ottoman F C de takım için oynuyor ama bireysel yeteneklere baktığımızda biraz daha sıyrılıyor Ottoman F C.
yani tabii yani Doğancan olsun, Furkan olsun, Volkan Öktem yine. Yani bunlar son derece yetenekli oyuncular. Bir de Kubilay vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Yani son derece e, başarılı ayaklara sahipler. Hani giderek de Pazar Ligi'ne ısınıyorlar. Yani
Bakalım takım mı bireysel yetenekler mi? Bu maçta göreceğiz.
güzel bir eşleşme olacak. Ben de bu maçı yani büyük bir heyecanla takip edeceğim. Dediğimiz gibi pazar günü saat üçte bu karşılaşma. Ben de hani şu an tekrar bakınca bence de ikinci ligin en güzel futbolundan birini izleyeceğiz. O zaman son karşılaşmamıza geçelim ikinci ligde. O da hemen bir saat sonra.
Bu arada geçmeden e, Los Cules Ottoman'ın galibi e, Real Martin Cavaliers, Cavaliers maçının galibiyle oynayacak. E, bir sekiz dört beş eşleşmesiyle. Shakhtar Taşkur maçının galibi de Kumbasar Las Vegas karşılaşmasının e, galibiyle oynayacak.
Evet. Saat dörtteki karşılaşmamızda e, Kumbasar Las Vegas karşılaşması. Bu karşılaşmamızda dün Las Vegas'tan Tolga'yla karşılaştım. Hemen çok kısa ondan bahsedeyim. Şimdi Las Vegas deyince aklıma geldi çünkü.
Birkaç, birkaç tiyo alsaydı. Konuşur.
Yani Tio değil, o biraz yani e, üç, onlar herhalde son iki haftayı bay geçmişler.
Evet.
E, biraz oynayamamaktan Kumbasar da öyleydi hani.
Kumbasar da öyle.
Biraz futboldan uzak kalmışlar. Yani Tolga e, nasıl yapacağız? Playoff'lar zor diyorsunuz hep. Hani biz de çok iyi top oynayan takım değiliz hani yani buraya geldik ama çok kolay gelmedik gibisinden konuştu. Hani ben de yine iyi bir şekilde hazırlanmaları gerektiğini söyledim. Yine o playoff'un daha zorlu olduğunu, grup karşılaşmalarına benzemediğini söyledim. Ya umarım ona göre hazırlanmışlardır. Açıkçası o pek ümitli konuşmadı bana. Hani biz zorlanırız, yapamayız gibisinden ama
Las Vegas takımından Tolga en öne çıkan oyunculardan bir tanesi. Zaten attığı gollerle, yaptığı asistlerle bu belli oluyordu. Neredeyse takımı birçok maçta kurtardı.
Kumbasar takımı da e, Tolga'ya özel önlem alacak mı bilmiyorum ama büyük ihtimal alırlar çünkü ligi takip eden bir takım onlar da. E, savunmayı çok iyi yapan bir ekip Kumbasar takımı. Las Vegas'ta dağınık bir görüntü çiziyor her maçta. Ama bir şekilde ama hiçbir e, hiçbir şekilde maçı bırakmıyorlar. Sonuna kadar e, kovalıyorlar.
Yani ve de Kumbasar defansı da yaşlı bir defans.
Hı hı.
Yani Tolga da inanılmaz hızlı bir oyuncu.
Evet.
Biliyorsun ki. Yani geriden gelen o Yasin olsun, Oğuz olsun hani ona da çok destek veriyorlar. O iki oyuncu da çok etkili. Hani hızlı oynadıkları, hızlı oynama, oynadıkları sürece ben Kumbasar karşısında onları bir adım önde görüyorum. Ama Kumbasar da yani biliyorsun her sene oldu yani her zaman olduğu gibi bir belli oyun düzenleri var. Onu çok güzel bir şekilde oynuyorlar.
Evet. Hep aynı e, sistemde oynuyorlar. Belli yani.
Yani ama ve de yani son derece iyi oynuyorlar o sistemde. Zaten hani gayet üst sıralarda bitirdiler ligi. Hani onlar açısından e,
Üçüncü bitirdiler ve hani Kumbasar için taş gibi takım diyebilirim. Çünkü e, sert ve sağlam bir defansa sahipler. Belki çok öne çıkan, göze çarpan, e, çok yetenekli bir ayakları yok. Ama takım oyunu oynuyorlar ve futbol biliyorlar.
yani futbolu biliyorlar. Evet.
Basit oynuyorlar, paslı oynuyorlar. E, defans yapmayı seviyorlar. Bu iyi bir şey. Las Vegas'a karşı da böyle oynayacaklarını düşünüyorum ben. Las Vegas'ı hataya sürükleyip ya da kontrolle çıkabilirler. Çünkü dediğim gibi Las Vegas çok dağınık bir takım. Eğer Kumbasar o pas trafiğini tutturursa Las Vegas'a karşı e, gol şansı bulabilir diyebilirim.
Daha yani daha daha etkili olabilir.
Hı hı.
Bu karşılaşmada tekrar söyleyeyim. Pazar günü saat dörtte. E, ikinci ligdeki playoff karşılaşmalarımız da bu kadardı. İstersen birinci lige geçelim. Şampiyonlar Ligi. İlk karşı
Öyle demeyelim ya. Şampiyonlar Ligi. Sonra hani ikinci, üçüncü ligdekiler diyor hani hep birinci lig işi yapıyorsunuz, hep bize yapmıyorsunuz.
Ama ben e, yani gördüğüm ikincilik ve üçüncülük takımlarına da söylüyorum. Hani yani mümkün olduğunca kısa sürede yani daha çok çalışarak, daha fazla mücadele ederek hani bir an önce birinci lige gelin diyorum.
Bana, onu bana söyleyen takımlar da var iki ve üçte zaten. Yani adamın maçı üç, e, altıda mesela üçteki birinci lig maçını izlemeye geliyor. Aa niye geldin erken falan, işte White Devils'ın Monte Carlo'nun maçını izlemeye geldim diyor. Onlar da biliyor yani birinci ligde nasıl bir top oynandığını.
Yani gerçekten kaliteli yani biz benim de hani takımdaki oyuncular da mesela biz biliyorsun bu hafta yani şey bu sezon playoff'a kalamadık. dokuzuncu bitirdik. Yani dün konuştuğumda bu hafta pazar günü geleceğiz dediler. Playoff karşılaşmalarını izleyeceğiz. Yani mümkün olduğunca herhalde birincilik playoff maçlarını izlerler ama gene bakınırlar. Yani ben de işim olmasaydı bile biliyorsun gelir izlerdim. Gerçekten güzel futbol oynanıyor. Son derece zevkli mücadeleler oluyor. Eagles Yedidoğan mücadelesiyle başlayalım istersen.
Eagles yani <laughs> Tebrik ediyorum kendilerini.
İmk- im- imkan, imkansızı başardı. Ben de tebrik ediyorum.
İmkansız başardı. Hani bizim altımızdaydı. Hani herkes diyordu ki Eagles düşer bu sezon. Hani Apache ile playout oynar. Belki Apache götürür ama Eagles bu sezon çok kötü diyorlardı. Bizi yendiler. Toparlandılar. Kaleci Bülent'in mükemmel performansı. Ee, ileride Kadir'in, hatta Kadir demeyeceğim. Hatta oyuncu oyuncu da saymayacağım. Teoman maçını hatırlarsan Kadir yoktu.
Evet.
Ve Eagles takımının bir hani şöyle bir çıkış yeri vardı. Bizim maç olarak ben sayıyorum o maçı. Bizim maçtan önce takım takım değildi. Yani takım olarak oynamıyordu. İki defans mı yapalım, bir defans mı yapalım, üç defans mı yapalım? Hep böyle bir sorular, sorular, sorular. Ee, o oyunu bir türlü ortaya koyamıyorlardı. Ama bizim maçta itibaren sisteme oturttular. Biraz geç oldu ama e, Kaptan Dinçer ve arkadaşları sisteme oturttu. Bizim maçtan sonra gerçekten o sisteme her maç aynı sistem oynamaya başladılar ve çok başarılı oldular. Tabii Kaleci Bülent'in de performansını burada es geçmeyelim. Birçok maçı e, kurtardı diyebiliriz. Eagles takımını gerçekten tebrik ediyorum. E, kümeden altıncı olarak playoff'a girdiler. Gerçekten tebrik ediyorum ve yedi Doğan gibi güçlü bir e, ekiple eşleştiler. üçüncü yedi Doğan'la.
Yani Yedi Doğan da bu sene gerçekten çok güzel bir performans sergiledi biliyorsun. Onlar da üçüncü olarak bitirdiler.
Ama yedi Doğan şöyle bir anekdot e, söyleyeceğim. Her maçına tam kadro çıkmadı. Yani bazen mesela White Devils maçında Mert yoktu. Bazen Verim gelemiyor.
Ki benim için de Mert Yedi Doğan'ın Gerrard'ıdır. Son derece önemli bir isim Yedi Doğan adına.
Evet. Verim sürekli gelemiyordu. Ee, tam kadro oynayamadılar ama tabii bir sistem takımı olduğu için hangi oyuncu oraya gelirse o diğer oyuncunun görevini yerine, ha, belki onun kadar iyi yapmıyordur ama onu yapmaya çalışıyor. Ee, zaten dışarıdan da belli gözüküyor. Ee, bilmiyorum. Ben Eagles'tan korkuyorum yani. Şimdi Yedi Doğan tamam çok güçlü bir ekip ama Eagles dediğin takım seneler önce sekizinci girip bizim takımı elemişti playoff'a.
Yani,
Geçen sezon White Devils'ı, namağlup White Devils'ı sekizinci girip gene elemişlerdi. Bu sezon altıncı girdiler. Bilmiyorum aynı performans <laughs> sergileyebilecekler mi ama
yani bence çok güzel bir karşılaşma olacak. Şu an ben de hani hiç yani benim için de ihtimaller üçe bölünmüş durumda. Hani beraberlik ve iki tarafın galibiyeti olarak. Hani hiç karar veremiyorum. Hiçbir takımı da bir adım önde göremiyorum. Yani çok güzel bir karşılaşma olacak.
şu an bakıyorum Monte Carlo Gıybet, White Devils Teoman ee, ve Silverbacks Window to West karşılaşmaları oynanacak. Aralarındaki fizik gücü, o orta sahada o hani omuz omuza kıran kırana mücadele en yüksek olacak olan bence Eagles yedi Doğan maçı. Çünkü iki takımın da fiziği gerçekten çok iyi. Ee, yani fiziklerine göre oynuyorlar. Fizikli takımlar.
Bakalım neler yapacaklar. Ben çok merak ediyorum Eagles'ı. Yedi Doğan tamam nasıl oynayacağını belki söyleyebiliriz ama Eagles'da
Yani Yedi Doğan'da tam kadro gelirse, her iki tarafta tam kadro gelmesi halinde çok zevkli bir karşılaşma olur.
playoff'lara büyük ihtimal tam kadro gelinebilir.
Yani Forvet'teki Murat'ın da gelmesi onlar adına iyi olur.
Evet.
Çünkü ben yani benim beğendiğim bir oyuncu. Onlar adına da yararlı bir oyuncu. Ya onlar da zaten biliyorlar durumun ciddiyetini playoff'larda.
Tabii canım.
Yani mümkün olduğunca ileriye gitmek isteyeceklerdir. Onlar da güçlerini sonuna kadar kullanıp
Yedi Doğan'ın da tabii bir final hasreti var. Yani senelerdir playoff'a girer ama bir final uzun zamandır oynayamıyor.
yani biz de ikinci ligde final görmüştük. <laughs> Birinci ligde biz de daha pek göremedik.
Hangi maçtı ikinci ligdeki?
Huracan.
<laughs>
Finalde kaybetmiştik senin takımına.
Ama maçta Onur hangi nelerini çıkartmıştı ya gerçekten unutamıyorum.
Güzel bir mücadeleydi o da. Ee, Eagles Yedi Doğan karşılaşması da e, pazar günü saat altıda oynanacak. Diyelim. Ve de e, saat beşteki iki karşılaşmadan birine geçelim. White Devils Teoman B D R mücadelesi.
Teoman.
Son hafta biliyorsun Apache'yi yenerek, yani bizi saf dışı ederek, Alkolik Bilbao'yu saf dışı ederek Teoman sekizinci olarak playoff'lara kaldı.
Gerçekten son haftaki e, heyecanı ben uzun zamandır görmüyordum. Çünkü beş takım playoff'a girmeye çalışıyordu. Hani beş takımdan üçü girecekti. İkisi dışarıda kalacaktı. Siz ve Şimşek Spor dışarıda kaldınız.
Yani bizim mücadelenin sonucu üç üç bitti ve iki tarafı da yaramadı.
Evet.
O yüzden e, Teomanlı arkadaşlar da sağ olsunlar giderken bana gülerek <laughs> güzel güzel iyi, iyi, iyi kolay gelsin, iyi günler diyerek.
<laughs> Ama Apache Apache'yi yendiler. Ee, Apache zaten istediğini aldı.
Ya tabii ki helal olsun.
Ben zaten bu maçta zorlayacaklarını sanmıyordum. Apache bak e, on üç maç oynadı ya. Hani belki play-out'la on dört olacak. Aralarında en çok kastıkları maç bizim maç. <laughs> Yani hakikaten. Çünkü biliyorlardı maçın önemini. Kaybederlerse düşeceklerdi. Geldiler. Kenan'ı hiç görmedim. Nitekim yani sadece bizim maçta gördüm. Buradan e, Emir ve Kemal Kaptan'a da şöyle bir bakış atayım. Onlar anlar beni. Sadece bizim maçta böyle geldiler tam kadro, hop patır patır patır. Sonra biz ne oldu? Biz ikinci lige düştük. Onlar kaldı. Neyse diyelim. Biz maçımıza <laughs> dönelim. İçimde yer etmiş. Konuşuyorum. White Devils Teoman.
Evet, birinci ve sekizincinin mücadelesi. Yani White Devils hakkında söyleyecek benim çok fazla bir şeyim kalmadı. Yani haftalardır zaten söylenebilecek tüm güzel şeyleri söyledik.
Ya zaten her şey ortada.
Teoman'ın biraz daha ne yapması gerektiği hakkında.
White Devils hakkında tek şey söyleyeceğim. White Devils e, sekizincilerle oynamayı sever. Ama e, geçen sezon yaşadığı hüsranı bu sezon yaşayacağını sanmıyorum. Hem çift maç hem e, Teoman gibi genç ve dinamik bir ekiple oynayacak.
Bence ipleri tamamen sıkı tutacak. Çok sağlam bir White Devils göreceğiz bu maçta. Hele ilk maçta. <clears throat> Bütün sezon gördüğümüz White Devils'tan çok daha sağlam bir White Devils göreceğimizi düşünüyorum. White Devils'ın tek hedefi var. O da şampiyonluk.
Yani, yani White Devils geçen e, sezonlara oranla, ya bilmiyorum yanlış mı söyleyeceğim şu an, e, yanlışsa kusura bakmasınlar. Yani benim bu sezon gözlemlediğim biraz daha defansta açık veriyorlar. Yani ben White Devils'ın e, yani daha açık bir futbol, yani daha bir ofansif futbol oynadığını gözlemledim e, bu sezon.
Ben onun nedenini sana şöyle söyleyebilirim. Olmayabilir ama benim düşüncem şu. Şimdi White Devils'ta bana bir tane asıl mevkisi defans olan, stoper olan bir ins- e, oyuncu söyleyeceğim. Söyleyemeyeceksin. Mehmet Yozgatlı stoper oynuyor, oyun kuruyor. E, Mert Kaptan genelde defans ama <clears throat> sürekli bir çark var takımın içerisinde. Sürekli dönüyorlar. E, Hakkı, Seçkin bile defansa geldiği oluyor. Bu nedenle açık veriyor olabilirler.
Yani hani Teoman adına biraz daha hani böyle e, defans yapıp hani bir de ilk yarı işte berabere veya e, bir fark olabilir veya önde olabilirler. Hani son derece sabırlı oynamaları gerektiğini düşünüyorum ben.
Ben White Devils'a karşı defans yapılacağını, yapılmasının mantıklı olduğunu düşünmüyorum.
Yani biz ben mantıklı olduğunu düşünüyorum. Yani son derece defans yapıp hani White Devils'ı üzerlerine çekip hani skora göre de biraz onları e, tedirgin ettikten sonra ben Teoman'ın White Devils defansında boşluklar bulabileceğini düşünüyorum. Hani yani bana göre kazanmaları yani bu yolla kazanabilirler. Yani bilmiyorum yanlış da düşünüyor olabilirim ama hani açık futbol oynasalar bence onların hiç işine geleceğini sanmıyorum.
Açık zaten oynayamazlar ama ya çok koşmaları lazım. Yani inanılmaz koşmaları lazım. Yani White Devils'ın artık hani şimdi çok pas yapan bir takım, çok koşan bir takım. Eğer hani topu kapamazlarsa, White Devils o trafiği tutturursa hani pat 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 pat, Teoman onuncu on beşinci dakikada yorulabilir.
Yani Yani ama dediğim gibi eğer açık futbol oynarlarsa da hani ilk yarıyı da böyle bir beş altı farkla geride kapamaları durumunda. Yani biliyorsun sen de oynuyorsun bu ligde. Hani insan bir, yani demoralize olmadan duramıyor.
Evet.
Hani onun sonucunda daha fazla fark çift hanelere falan çıkıp hani ikinci maç adına hiçbir şeyleri kalmayabilir. Hani ben defans yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Ben de ikinci maçı düşünerek e, rakip rakibini de tanıyarak yani zaten biliyorlardır ama saha içinde biraz daha iyi gözlemleyerek ikinci, ikinci maçı daha iyi çıkabilirler. Ama Teoman sürprizlerin takımı, ne yapacağı hiçbir zaman belli olmuyor. White Devils'a karşı da neden bir sürpriz yapmasın?
Bakacağız ve yani bekleyeceğiz ve göreceğiz onu. Dediğim gibi beşte oynanacak bu karşılaşmada. Bir diğer karşılaşma e, Monte Carlo eksi Gıybet mücadelesi. İkinci ve yedincinin mücadelesi. Monte Carlo ikinci olarak tamamladı. E, Gıybet takımı yedinci olarak playoff potasında kendine yer buldu.
Monte
Geçen hafta Monte Carlo yeni formasıyla sahaya çıktı. Ben çok beğendim. Kırmızı güzel olmuş.
Ben de çok beğendim. <laughs> Yani ben özellikle sahada ben böyle zaten bakıyordum eee, oyunculara.
Sen de beğendin. Sizin mücadelesi. İki tane iki tane yeni formalıların mücadelesiydi.
Evet.
Güzel maç oldu. Mehmet abi falan gelmişti. Monte Carlo yine e, kadrosunda rotasyona gitmişti. Playoff öncesi Güvenç abi dinlendirmiş takımı herhalde. Gıybet, Gıybet'i geçen hafta izleme şansımız olmadı. Geçen haftayı bay geçtiler.
Evet.
Ne söyleyeceksin bu karşılaşma için?
Şunu söyleyeyim. Monte Carlo'nun en çok çekindiği genç ekiplerden bir tanesi. Hatta en çekindiği genç ekip Gıybet takımı. Çünkü hani gençlerden sayarsak hani Şimşek, Teoman, Thundercats, Alkolik, ee, Real Mikmik. Bu takımlar arasında en çekindiği takım diyebilirim. Çünkü Gıybet'in Ahmet olsun, ee, Anıl olsun, Can olsun çok yetenekli oyuncuları var.
Can olsun.
Onlar da senelerdir Pazar Ligi'nde oynuyor ve nasıl oynanması gerektiğini zaten iyi biliyorlar. Neyin ne olduğunu biliyorlar. İyi takımlara karşı da bu sezon iyi sonuçlar aldılar. Yani White Devils White Devils'e karşı bile çok iyi bir top oynamışlardı. Pardon, çıkmamışlardı o maça. Ee, Monte Carlo'dan bahsediyorum.
Monte Carlo'ya karşı iyi oynamışlardı.
Ee, ben Monte Carlo'nun zorlanacağını düşünüyorum. Gıybet takımı çok koşan, çok basan bir ekip. Belki çok aşırı pas yapma, yapmayabilir. Bireysel ayaklarına güvenebilir ama Monte Carlo eğer Anıl'la Ahmet'i savunmada kitleyebilirse Gıybet'in işi çok zor ve Monte Carlo e, oyunun kontrolünü ele alır diye düşünüyorum böyle. Çünkü çok fazla pas yapan ve topla oynamayı seven, hep rakip yarı sahada oynamayı seven bir ekip Monte Carlo. Bunu biliyoruz.
Ya bir de biliyorsun Monte Carlo'da e, rakibine göre oynayan